Ben Umut Koçak, Donanım Haber'e hoş geldiniz. Bu videoda DirectSR'dan bahsedeceğim. DirectSR aslında donanım severler için yeni bir kavram denebilir. Hatta yakından takip ediyorsanız bile duymamış olabilirsiniz. E, hayatımıza yeni girecek ve oyunlardaki tecrübemizi olumlu şekilde etkileyecek bir teknoloji. E, diyoruz ya, bedava F P S'e kim hayır der diye. Bu bedava F P S'i almamızı kolaylaştıracak bir yazılım. E, içerisinde bu yazılımlardaki nelerden bahsediyorum dersek, A M D'nin Fidelity F X S R'ı var, Nvidia'nın D L S S'i var ve Intel'in S E S'i var. Ee, Intel e, bu konuda biraz daha zayıf olan denebilir. Çünkü ürünlerinin kullanımı, işte arka ekran kartlarının piyasadaki e, yaygınlığı pek yok. Burada Nvidia D L S S aslında taşıyıcı olan teknoloji diyebiliriz. Ama burada Microsoft özellikle A M D F S R üzerinde çalışmış. Yani buradaki ana odak geliştirme DirectSR'da A M D Fidelity F X S R üzerinde yapılmış ama Nvidia D L S S ve Intel S E S'i de destekliyor. Şimdi öncelikle işin biraz daha kavramına girelim. Şimdi DirectSR dediğimiz olay aslında DirectX teknolojisini baz alıyor. DirectX de nedir? Oyunlar başta olmak üzere medya uygulamalarını programlama arayüzü. Kısacası Windows'a bir e, oyun ya da uygulamayı hazırlayacaksanız DirectX önemli. Önceden çok daha önemliydi bunun olması ama şimdi biraz da arka plana atılmış bir teknoloji aslında DirectX. Şimdi S R kavramını bir açalım. E, S R kavramı da şöyle, Super Resolution anlamına geliyor kelime olarak. Yani süper çözünürlük. Bu da e, makine öğrenme sistemiyle düşük çözünürlüklü bir e, görüntüyü e, yüksek çözünürlüğe adapte ediyorsunuz. Oradaki makine öğrenme de şurada devreye giriyor. Siz makineye bir şeyi sürekli gösterdiğinizde oraya neyi koyacağını artık kendi karar verebilir hale geliyor. Örneğin bir ağaçtan bahsediyoruz. O ağacın e, tanımlamasını yaptıktan sonra Super Resolution'la onu oraya ekliyor ve donanıma daha az yük binerek e, oradaki kareyi daha düşük çözünürlüklü de olsa da yükselterek oraya yansıtmış oluyor. Böylelikle size de bir F P S artışı getirmiş oluyor. S R kavramı temelde bu işe yarıyor. Şimdi donanım dünyasında bir çok başlılık var biliyorsunuz. Bu çok başlılığın sebebi de aslında şimdi size üç tane e, bu Super Resolution teknolojisinden bahsettim. Siz bunları uyarlamak istediğinizde bir oyuna hepsi için ayrı ayrı uğraşmanız gerekiyor. Bu uğraşlar da temelde sıkıntıya sebebiyet veriyor. Çünkü bir oyun geliştirici olduğunuzu düşünün. Bir teknoloji var elinizde ama üç tane farklı yorumu var. Hepsi için farklı kodlamalar, farklı programlamalar yapmanız gerekiyor. Bu da haliyle işinizi zorlaştırıyor. Ee, bir de şimdi oyunlardaki çıkış tarihleri de e, olabildiğince hızlı yapılmaya çalışıyor. Bu sürecin kısaltılması tabii ki önemli. Şimdi DirectSR'ın e, ne işe yaradığına gelelim biraz da. DirectSR aslında şu, çok başlılıktan bahsettim. Bu tüm S R e, uygulamalarını Hepsini tek bir A P I üzerinden programlamamıza ve oyuna eklememize yarıyor. DirectSR kavramını biraz açmam gerekirse, daha doğrusu çalışma mantığına gelelim. Şimdi bu tüm S R'lar aslında hepsi ayrı ayrı programlanıyor demiştik. Şimdi bu DirectSR'la birlikte bir programlama yaparak hepsini aslında uyumlu bir şekilde çıktı almış olacaksınız. Örneğin verilerinizi giriyorsunuz, işte gölge verisini giriyorsunuz, ee, işte ya da şeklin prizmasına göre bir girdi giriyorsunuz. Oradan size bir çıktı veriyor. Ve bu çıktıyı da hem fidelty F X S R'da kullanabiliyorsunuz, hem D L S S'te kullanabiliyorsunuz ve Intel S S'te kullanabiliyorsunuz. Böylelikle tek işle aslında şu andaki üç teknolojiyi birden kapsamış oluyorsunuz. En büyük özelliği bu. Yapılan işi, yani üç iş yapmak yerine bir iş yapıyorsunuz. Bu da size zaman ve maliyetten kurtarıyor. Geçtiğimiz haftalarda Microsoft'un Game Developer konferansı olmuştu. Orada bize bu teknolojiyle ilgili bir demo gösterildi ve teknolojinin, e, açılımı anlatılmıştı. Oradaki demoda, e, A M D'den bir yetkili çıktı ve, e, bu DirectSR'da çalışmanın ne kadar kolay olduğunu anlattı. Gösterdiği demoda da bir, e, sarayın içerisindeydik. O sarayda direkt DirectSR'a geçip, e, işlemlerini ne kadar kolay yapabileceğini gösterdi. Bu da DirectSR'ın kullanımda, e, uygulama geliştiricilerine avantaj sağladığını gösteriyor. Şimdi bir de şu konu var. Sisteme bindirdiği yük. E, tüm platformları desteklediğini söylemiştim. E, bir de uygulama özelinde, e, özellikle G P U dışındaki, e, donanımlara da destek verebiliyor. Onları tanımlayabiliyor. Yani onlara göre kendini optimize edebilen bir yazılımdan bahsediyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi dedik ya, üç farklı teknolojinin de aslında yorumlanması. Firmaların biliyorsunuz kendi patentleri, teknolojilerini rakipleriyle paylaşmak istemezler. DirectSR bağımsız bir yapıda çalışıyor ve firmaların kendi A P I'ları ya da kütüphanelerini kullanmalarına gerek yok. Ortak platform üzerinde tüm, e, bu S R'lar çalışabiliyor. Bu arada DirectSR'ın kullanılabilir versiyonu da preview sürümü de çıkmış durumda. Bunun için Agility S D K'sını kurmanız gerekiyor. bir nokta yedi nokta on dört sürümünü kullanmanız gerekiyor. Demosu, yani demo demeyelim buna, ön izleme sürümü yirmi dokuz Mayıs tarihinde çıktı. Intel, e, işlemcilerde on birinci nesil üstü. Şimdi Intel işlemcilerde de biliyorsunuz bir dahili grafik var. Ondaki destekten bahsediyorum. Arc ekran kartlarında destekliyor ve beş yüz altmış nokta otuz sekiz sürümüyle birlikte de Nvidia'nın R T X iki bin serisi üstü ekran kartlarını da destekliyor. A M D konusuna gelirsek, evet bir destekten bahsetmedim. Çünkü bu teknoloji aslında A M D ile birlikte geliştirilmiş bir teknoloji. Hatta sunumdaki A M D detayı da biraz buna atıfta bulunmaktı. Bir de şöyle bir durum var. Microsoft'un Windows P X adında bir platformu daha var. Bu da özellikle Windows tarafına gelen ve Xbox tarafına gelen oyunlar için bir, e, hata ayıklama performans aracı, optimizasyon aracı diyebiliriz. Windows on P X'e DirectSR desteği de gelecek. Böylelikle optimizasyon araçlarında DirectSR'ın ne etki yaptığını da ya da buna nasıl uyarlanabileceğini de kullanabileceğiz. Diyeceksiniz ki Microsoft bize daha önce bir S R'dan bahsetmişti. Hatta tüm içerikleri uygulayabileceğimiz bir otomatik S R vardı. Buna ne oldu diyeceksiniz. Onu Microsoft şöyle kararlaştırdı. Şu anda Qualcomm chipsetlere özel, biliyorsunuz Copilot e, platformuyla birlikte Qualcomm'lu e, bilgisayarlar gelecek. Özellikle yeni Surface'ler de duyurulmuştu. Üçüncü parti üreticilerden de geliyor. Bunlarda şu an otomatik S R desteği var. Lakin platform bazında kalabileceği söyleniyor otomatik S R'ın. Yani genel kullanım için DirectSR'ın burada öne çıkması önemli. Otomatik S R biraz daha işin uyarlama ve zorlama kısmı. DirectSR gibi native bir destekten bahsetmiyoruz. Şimdi bunun avantajından bahsetmek gerekirse öncelikle biz oyuncu olduğumuz için şunu söyleyelim. Tabii ki biz bu teknolojilerden istediğimizi seçebileceğiz artık. Yani oyunda bir tanesini uygun yapmanız halinde DirectSR'la birlikte hepsine uyumlu oluyor. Sizin elinizdeki ekran kartına, donanıma göre hangisi daha yüksek performans artışı getirirse onu seçebileceksiniz. Bunun dışında bir oyun geliştirilirken bir zaman tasarrufu da olacak. Yani sizin oyuna erişim süreniz de daha erkene çekilmiş olacak. Geliştirici tarafında ise şöyle bir durum olacak. Onlar için de harcanan emek sonuçta para demek. Bir maddi olarak da tasarruf anlamına geliyor. Ve tüm platformların da ilk çıkış anıyla bile desteklenmesi, hatta A M D ile özel bir partnerlik de yapılması bu konuda iyi. DirectSR oyun dünyasında bizim artık daha çok arka planda göreceğimiz bir teknoloji olacak gibi. Çünkü bu performans arttırmaya yönelik teknolojiler hayatımızda her geçen gün daha çok artıyor ve şöyle de düşünün, biz aslında ülke olarak çok da yüksek donanımlara erişemiyoruz. Bu tip yazılımsal oyuncaklar bizim teknolojiye olan lüksümüzü de arttıracak teknolojiler. O yüzden DirectSR göründüğünden aslında çok daha önemli, arada kalmış bir teknoloji. Yakın zamanda firmaların bu DirectSR hakkında daha fazla konuşacağını da göreceğiz muhtemelen. DirectSR'ı tanımış olduk. DirectSR gördüğünüz üzere performansımızı, oyunlardaki performansı arttırmak için bir araç, hatta bir kolaylık e, geliştirici tarafında. Ama bu teknolojiden rahatsız olanlar da var. Çünkü özünde düşük çözünürlüklü bir e, kareyi oraya ekliyor ve bu fark edilen bir durum kimi dikkatli gözler için ve bu e, bozulmayı yaşanmasını istemiyorlar. Tabii ki burada o zaman saf kas gücü ön plana çıkıyor. Ama kimi kullanıcı da verimlilik ön planda tutup e, mevcut kas gücüyle daha fazla performansı talep ediyor. Burada siz hangi görüşü destekliyorsunuz? Kas gücü yüksek olsun, olabildiğince saf oyun deneyimi mi yaşayalım? Yoksa verimlilik ön planda olduğu ve e, özellikle maliyet performans diyebileceğimiz konuda e, oyundaki F P S artışını mı destekliyorsunuz? Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.